Sağlık sektöründe çalışanlar bilir. Aslında sadece sağlık sektörü için de geçerli değil söyleyeceğim. Birçok mesleğin zor yanları vardır. İlk başta yapılamaz, aşılamaz gibi zorluklar. Ama insan öyle yaratmış ki Allah, her şeye alışıyor bir şekilde. Hastanede çalışan personel için de böyledir bu. Kan göremem diyen bir öğrenci eğitimini alıp doktor, hemşire olabiliyor. Bir şekilde alışıyor işte. Benim yaptığım meslek de böyle bir meslek. Kaç kişi ben ölülerin muhafaza edildiği bir yerde sürekli kalırım diyebilir ki? Bu işi yapmak için çok mu cesaretli olmak gerekir? Elbette ben de ilk başta yapamayacağımı düşündüm. Ama zamanla alıştım. Daha doğrusu başka bir iş bulamadığım için biraz da mecbur kaldım. 90'lı yıllardı. Küçük bir ilin hastanesinde morg görevlisi olarak çalışmaya başladım. O zamanlar askerden yeni gelmiştim. 22-23 yaşlarındaydım. Askerliğimi bitirip biraz ürkütücü de olsa bir meslek sahibi olmanın mutluluğu vardı. Görevdeki ilk birkaç gün, hatta ilk birkaç hafta biraz ürkütücü olsa da ufak ufak alışmaya başlamıştım. İki vardiya halinde çalışıyorduk. Ben yeni başladığım için olsa gerek, ilk ay bana gündüz vardiyası verilmişti. Sonraki ay ise gece vardiyası başlamıştı. Bu beni biraz tedirgin etmişti illaki. Sürekli aklıma, acaba ben içerideyken elektrikler giderse ne yaparım, korkar mıyım diye düşünceler geliyordu. Ama ilk gece vardiyasında bir sorun yaşamamıştım. Hatırladığım kadarıyla o ilk gecemde 8-9 civarı kadar mefta gelmişti sabaha kadar. Sadece birinde adli bir durum vardı. Diğer meftalara otopsi yapılmayacaktı. Saat sabah 6 civarıydı. Morg giriş kapısında, koridorda bir masam vardı. Evrak işlerini falan orada düzenlerdik. Ben evrakları doldurup aldığım meftaların bilgilerini yazmıştım. Gözlerim uykuya dalmamak için mücadele veriyordu. Öyle zannediyorum ki bir 10 dakika içim geçmiş. Koridorun sonundan gelen sedye tekerleğinin sesine uyandım hemen. Belli ki yeni bir ölü geliyordu. Adli vaka, otopsi yapılacak denilip, bilgi verilip sedyeyi bırakıp gittiler. Ben ayak baş parmağında olan bilgileri evrak kaydına girdim. Meftayı alıp morga girdim. Otopsi yapılacak olanları ayrı bir bölüme koyduğumuz için sedyeyi oraya doğru sürdüm. İlk başta meftayı dolabına yerleştirmek tek başına zor oluyordu ama birinci ayım dolduğu için öğrenmiştim artık. Pratik yolunu öğretmişlerdi bana. Ben meftanın 72 yaşında bir erkek olduğunun bilgisini az önce evrağa işlemiştim. Evde tek başına ölü bulunmuştu. Bedeninde yanıklar olduğu, elektrik çarpması şüphesi olduğu not edilmişti.
Meftayı getiren görevli, amcanın komşularının gece yoğun bağırış sesi duyduğunu, sonra polisi ve ambulansı aradıklarını, polisin gelip amcayı evde ölü halde bulduğu bilgisini vermişti bana. Herhangi bir silah, bıçak gibi, yara izi gibi bir şey olmadığı için, ancak bedeninde yanıklar olduğu için elektrik çarpma şüphesi vardı. Tüm bu bilgiler meftayı dolaba yerleştirmeden evvel içimde bir merak oluşturmuştu. Sanırım biraz da üzülmüştüm. Yalnız yaşayan bir amcanın böyle tek başına evde vefat etmesi, bedeninin yanması beni biraz sarsmıştı sanırım. Askerdeyken nişanlımın beni terk etmesi o zamanlar için biraz algımı değiştirmişti. Hiç evlenemem, bir yuva kuramam gibi düşüncelerdeydim o zamanlar. Kendi yaşlılığımın da böyle olacağını düşündüm o an. Amca hakkında öğrendiğim bilgilerle ve kendi düşüncelerimle merak içinde meftanın bedeninin üstündeki örtüyü göğsüne kadar açtım. Yüzünü görmemle irkildim. Yazık ki yüzü ve boynu tamamen yanmıştı. Çok kötü bir manzaraydı. Adeta mangalda fazla kalıp yanmış bir et gibi olmuştu teni. Bakmadım ama muhtemelen bedeninin diğer kısımları da bu şekildeydi. Ben bu şokla Allah affetsin meftayı yere düşürdüm. Bir an elim ayağıma dolaştı. Hemen hızlıca hareket edip kaldırdım. Örtüyü üzerine kapatıp dolaba yerleştirdim meftayı. Günaha girdik durduk yere diye düşündüm. Kendi kendime ne merak ediyorsun, al yaptığına bak diye sitem ettim. Bir Fatiha okuyup dışarı attım kendimi. Hava almaya çıktım. Hem midem kalkmıştı hem de üzülmüştüm. Yaklaşık bir aydır yaptığım bu işte en sarsıcı günümü yaşamıştım. Dışarıda bir sigara yakıp derin derin düşüncelere daldım. Acaba yapabileceğim başka bir iş mi bulmalıydım? Ömür boyu yapabilir miydim bu mesleği? Az sonra vardiyayı devredip eve yol aldım. Neyse ki otopsi ben yokken yapılacaktı. Gündüz heyet ve savcı gelip otopsi yapacaklardı. Otopsi yapılacağı zaman meftayı biz götürüp getirirdik. Bazen otopsi odasında da kalmamız gerekebilirdi. Bu sebeple o amcanın otopsisine girmeyecek olmama sevinmiştim. Çünkü bir iki saniyelik görüntü bile beni oldukça sarsmıştı. Eve geldim. Bahçeli, 90 metrekare eski bir evde tek başıma kalıyordum. Bir kahvaltı hazırladım ama midem almıyordu. Ağzıma götürdüğüm her lokmada öğürtü geliyordu. Bir iki bardak çay içip uyudum. Akşamüstü hazırlanıp tekrar işe gittim. Gündüz çalışan arkadaşa, Muhsin abiye selam verip otopsi yapıldı mı diye sordum. Bana savcının gündüz gelmediğini, akşam gelip otopsi yapılacağını söyledi. Eyvah dedim içimden. Ama Muhsin abiye bir şey belli etmedim. Az sonra o gitti. Beni endişeli bir bekleyiş sardı. Yaklaşık yarım saat, 45 dakika sonra meftaları otopsi odasına getirmem söylendi.
Önce adli vaka olan genç bir erkeğin meftasını götürdüm. Otopsi odası penceresi olmayan küçük ve ürkütücü bir yerdi. Meftayı göğsüne kadar açıp odadan çıktım. Heyet içeri girdi. Bir yarım saat sonra çağrıldım. Meftayı alıp götürdüm. Daha sonra amcanın meftasını getirdim. Heyet içeride değildi. Kapı önünde resmi evrakları dolduruyorlardı. Otopsi odasında o an tektim. Ben yine örtüyü bel hizasına indirdim. Bunu gözlerimi kısarak, amcanın bedenine çok bakmayarak yapmaya çalışıyordum. O sırada içeride bir çızırtı oluştu. Aynı filmlerdeki gibi elektrik anlık gidip geliyordu. O da bir 5 saniye tamamen karardı. O an sanki kulağıma birinin eğilip bir şey dediğini hissettim. "Ona dokunma!" dedi. Bu ses odanın içinde ve beynimde yankılandı. Gelen elektrikle hemen arkama döndüm. Kimse yoktu. Tövbe tövbe çektim. Hızlı hızlı dua etmeye başladım. Elektrik anlık yine gitti. O ses tekrar geldi. "O bize ait. Ona dokunma," dedi. O an sanki bir beni hızlıca itti. Sırtımda aşırı yumuşak iki tane el hissettim. Kendimi yerde buldum. Elektrikler tekrar geldi. Kapının açıldığını hissettim. Hemen doğruldum. Heyet içeri giriyordu. Yaşadığım olayın korkusu ve şoku içindeydim ki heyetten bir doktor bana, "Oğlum, tek yapacağın ölüyü getirip örtüsünü açıp bırakmak. Onu bile yapmamışsın. Ne yapıyorsun sen burada?" Az önce benim taşıdığım sedye otopsi odasının girişindeydi ve üstü örtüyle kapalıydı. Etrafıma tekrar baktım. O sedye başka bir sedye mi diye ama yok. Meftayı biri alıp girişe götürmüştü. Ben hemen özür dileyip meftayı tekrar yerine getirdim. Tekrar tekrar özür dileyip odadan çıktım. Kapı girişinde beklemeye başladım. Kalbim gümbür gümbür atıyordu. Ben az önce ne yaşamıştım öyle? Gündüz çok iyi dinlenememiştim. O yüzden oldu sanırım. Anlık hayal mi görmüştüm? Ya da dün yanlışlıkla meftayı düşürüp günaha girdim. Beni bu yüzden korkuttular mı diye geçirdim içimden. Bu düşüncelerle kapının girişinde bekliyordum. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum. İçeriden "Allah'ım yardım et, tövbe tövbe" gibi sesler gelmeye başladı. Heyet alelacele içeriden çıktı. Birbirlerine tuhaf tuhaf bakıyorlardı. Ne oldu diye soramadım tabii. Evrakları yukarı çıkıp dolduralım dediler. Bana dönüp meftayı morga götür, otopsi bitti dediler. Ayetel Kürsi okuyarak girdim içeri. Sedyeyi iterek götürmeye başladım. Ben odadan çıktığımda heyet çoktan gözden kaybolmuştu. Yaklaşık bir dakika kadar sürede morga ulaşırdım. Ama o bir dakika bana bir saat, bir gün oldu. Dua okumayı hiç bırakmıyordum. Şükür kazasız belasız meftayı yerine bıraktım. Sabaha kadar tedirgindim.
Gelen yeni meftaları morga yerleştirmek için girdiğimde sürekli tedirgin oluyordum. Fakat su içmek ve yutkunmak için durduğum anlar hariç sürekli sessiz şekilde dua etmeye, bildiğim sureleri okumaya devam ediyordum. Şükür o gece hiçbir şey olmadı. Görevi Muhsin abiye devredip evime yöneldim. Bu amcanın hiç mi kimi kimsesi yok diye düşünüyordum. Eve gidip abdest aldım, Kur'an okudum. Kendimi daha huzurlu hissetmiştim. Akşam tekrar işe gittiğimde Muhsin abi o amcayı sordum. Kimi kimsesi olmadığı için naaşının belediye görevlileri tarafından alındığını, kimsesizler mezarlığına gömüldüğünü öğrendim. Ölüm nedeni ise yüksek voltajlı elektrik akımına kapılması olarak not edilmiş. Hani göğsüme öküz oturdu derler ya, öyle oldu. İçim daraldı. Çok üzüldüm. Bu dünyaya gelip 72 yıl yaşayıp sonra toprağa gömecek birilerinin olmaması, tabutu taşıyacak 4 kişi olmaması çok acı değil mi? O gün hastanede tüm gün böyle şeyleri düşündüm. Sonra o amcanın mezarına gitme kararı aldım. İlk müsait zamanda gidip ziyaret edecektim. Sabah işten çıkıp eve gittim. Kendimi öyle yorgun hissediyordum ki hemen uyumuşum. İlginç bir rüya gördüm. Ben bir köprünün üzerinde sedye ile gidiyorum. Hava karanlık ama köprünün altında alevler, daha doğrusu lavlar var. Ben hızla sedyedeki meftayı taşıyıp köprüden karşıya geçirmeye çalışıyorum. Ama sedye elimden kayıyor. Mefta köprüden aşağıdaki lavlara doğru düşüyor. Eyvah deyip düşen cesede köprüden bakıyorum. Meftanın amca olduğunu görüyorum ve yardım et diye feryat ettiğini duyuyorum. O esnada uyandım. Üzerimdeki atletin neredeyse kuru hiçbir tarafı kalmamıştı. Terden ıpıslak olmuştu. Saat gündüz 11 civarıydı. Henüz işe gitmeme çok vardı. Öyle bir hitap düşmüştüm ki üstümü değiştirip tekrar uyudum. Ama bu nasıl bir uyku? Kalktığımda hava kararmıştı. Eyvah, işe geç kaldım deyip saatime baktım. Akşam 10 olmuştu saat. Ben 12-13 saattir uyuyor muydum? Komodinin üzerindeki eski saatimin alarmı neden çalmamıştı ki? Bozulmuş muydu? Koşup üstümü giyinmeye başladım. Ama evimin bahçesinden tıkırtılar geldiğini hissettim. Pencereye doğru yönlendiğimde birinin bahçede sırtı dönük şekilde olduğunu gördüm. Camdan seslendim. Sen kimsin? Cevap vermedi. Arkasına bile dönmedi. Elime bir bıçak alıp bahçeye doğru yönlendim. Tekrar seslendim. Yok. Cevap vermiyor. O an o adamın önünde bir ateş yandığını gördüm. İyice yaklaşıp sen kimsin? Hey dedim. O adam bana döndüğünde şok oldum. Bu o amcaydı. Koluyla ateşi gösterdi. Koluyla diyorum çünkü. Eli bileğinden kesikti. Eli yoktu. Ateşin üzerindeki mangal telini koluyla gösterip al oğlum ye dedi.
Ben ateşe doğru bakınca nutkum tutuldu. Başım döner gibi oldu. Ateşin üzerinde bir insan eli vardı. Öğürüp kusacak gibi oldum ki kendimi yatağımda buldum. Alarmım çalıyordu. Saat gündüz 3'tü. Oh, hepsi bir rüyaymış. Ama anlam çıkarmam gereken bir rüya diye düşündüm. Amcanın cesedini düşürdüğüm için suçluluk duyuyordum. Gidip hızlıca bir duş aldım. İşe gitmeme daha zaman olduğu için mezarlığa gidecektim. Yanıma boş bir bidon aldım. Bahçede olan birkaç tane çiçeği de koparttım. O kimsesiz adamın toprağını sulayıp çiçek ekecektim. Başında biraz dua okuyacaktım. Kimsesizler mezarlığı normal mezarlığın hemen arka tarafındaydı. Mezarlığa gittim. Görevli arkadaşa kendimi tanıttım. Benzer bir iş yaptığımız için bana yardımcı olmasını ümit ediyordum. Konuşurken zaten Muhsin abiyi de tanıdığını öğrendim. Durumu anlatıp amcanın mezarını sordum. Görevli arkadaş, göstereyim. Zaten 3-4 saat önce defnedildi. Ama senin dediğin gibi kimsesiz değil sanırım o amca. Bir adam da gelip bana mezarını sordu dedi. Allah Allah. Şaşılası bir durumdu. Madem kimsesi var da neden kimsesizler mezarlığına gömüldü dedim. Görevli arkadaş, vallahi bilmiyorum dedi. Amcanın mezarına doğru yürürken görevli arkadaş, işte o adam, bak amcanın mezarının başında duruyor dedi. Ben arkadaşa teşekkür ettim. Kulübesine döndü. Ben gidip gitmeme arasında kararsızdım. Uzaktan o adama bakıyordum. Kimdi ki bu adam? Yakını ise neden cenazeyi almamıştı? Dua eder, mezara bakım yapar gibi bir tarzı da yoktu. Bir 10-15 dakika izledim ama yok. O adam öylece duruyordu. Daha fazla dayanamayıp yürümeye başladım. O adama selam verip mezarı sulamaya başladım. Adam bana ters ters bakıyordu ki sen kimsin dedi. Hafif doğrulup dua etmeye geldim dedim. Akrabası mısın, tanıdığımsın diye sordu. Bunu sorarken dişlerini sıkıyordu. Ben de hızlıca durumu anlatıp morg görevlisi olduğumu, amcanın kimsesiz olmasına üzüldüğümü belirttim. Adam biraz daha yumuşamış gibiydi. Sonra siz kimsiniz diye ben de ona sordum. 50-55 yaşlarında olan adam anlatmaya başladı. Bak oğlum, sen evladım yaşındasın. Kalbinin güzelliğiyle gelmişsin buraya ama o adam acınacak, üzülünecek biri değil dedi. Nasıl yani diye sordum. Evlat, Allah bilir yine küfre girmeyelim ama bu adam günahkarın biri. Büyüyle, muskayla uğraşırmış. Benim de sen yaşlarında bir kızım vardı. Severek evlendi bir oğlanla. O sevince ben de bir şey demedim. Hayat senin hayatın kızım diye söyledim. Ama damadın annesi istemedi kızımı. Kötü davrandı, eziyet etti, ayırmaya çalıştı ikisini. En son gidip bu adama büyü yaptırmış. Kızım deli gibi oldu. Kocası da dayanamadı, boşadı.
Olsun dedik, kurtuldu. Fakat o delilik hali gitmedi. Hacılara, hocalara götürdük. Fayda etmedi. Sonunda akıl hastanesine yatırıldı kızım dedi. Sonrasını hüngür hüngür ağlayarak anlatmaya devam etti. Bir gece aradılar bizi. Kızınız kendini camdan atıp intihar etti. Gelin alın cenazeyi dediler. Gül gibi ilk nurum. Gençliğinin baharında soldu gitti. Şimdi bu şeytan da ölmüş. Ben her gün buraya geleceğim. Biliyorum, bu adam rahat yatamayacak. Bir yerde okudum. Kabir azabı çekenlerin bazen sesi mezarın dışından duyulurmuş. Buraya her gün gelip o sesleri duymaya çalışacağım. Duymaya çalışacağım ki bir parça da olsa yüreğime su serpilsin. Duydum. Elektrik çarpmasından ölmüş. Ama sanmıyorum. Rabbim onu bir şekilde böyle cezalandırdı. Belki de uğraştığı büyü işlerinden dolayı cinler çarptı onu dedi. Duyduklarım karşısında benim de gözlerim dolmuştu. Cebimden bir kağıt mendil çıkarıp amcaya uzattım. Başınız sağ olsun amca diyebildim sadece. Yerde duran bidonu ve çiçekleri alıp amcanın gönlüne su serpilmesi için onu mezarın başında yalnız bıraktım. Mezarların arasından yürüyüp kendimi dışarı attım. Gözlerim dolu şekilde elimde sıktığım, parmağımı kanatan çiçekleri çöpe attım. Duyduğum üzücü hikaye karşısında yapabildiğim tek şey bu oldu. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.